Dünyanın en uzun yolcu treni ilk seferini yaptı ve muhteşem bir manzara eşliğinde yaptığı seferini. Çünkü sefer Alp Dağları'nın içinden geçerek yapıldı. Trenin bir ucuyla diğer ucu arası yaklaşık iki kilometre.
yüz vagonu var. Bir ucundan diğer ucuna mesafe iki kilometreye yakın. Bu dünyanın en uzun yolcu treni. Yolcular Alp Dağları'nın eteklerinde benzersiz bir manzaraya tanıklık ediyor. yirmi iki tünel ve kırk sekiz köprüden geçiyor. Dünyanın en uzun yolcu treninde dört bin beş yüz elli yolcu koltuğu var. Tam bir virgül dokuz kilometre uzunluğunda. Sıra dışı seyahat İsviçre Demiryolları'nın yüz yetmiş beşinci yıl dönümünü kutlamak için yapıldı ve bir dünya rekoru getirdi. Sefer yapan dünyanın en uzun treni rekorunu tren Alplerde yirmi beş kilometrelik yolculuğu tamamladı. Seyahat öncesinde hummalı bir çalışma yapıldı. Trendeki yedi makinist ve yirmi bir teknisyen arasında iletişim kurulabilmesi için iki kilometre uzunluğunda ek iletişim hattı çekildi. Yolculuk tamamlandıktan sonra vagonlar ayrıldı. Normal tren yolculuklarında kullanılmayı sürdürecekler. Trenin izlediği güzergah Alp Dağları delinerek açıldı. Bu hat büyüleyen manzarasıyla iki bin sekizde Birleşmiş Milletler Bilim ve Kültür Örgütü UNESCO tarafından Dünya Mirası listesine alındı. Turistik demiryolu yirmi iki tünel ve kırk sekiz köprüden oluşuyor.